Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Bugün Sinop'tayız. Ee, Erfelekli hemşerimiz Sinop'a e, güzel bir iş yeri açtı. Endüstriyel mutfak malzemelerinin satıldığı yer. Şimdi kendisine de şöyle bir sürpriz yapalım. Hayırlı işler diyelim. Erfelekli kendisi. E, Sinop'ta bir ilk gerçekten. Ona da bir hayırlı işler diyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Erkan kardeş, hoş geldin.
Abi nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah, sağ ol. Sen nasılsın?
Vallahi çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun abi yeni işlerin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol Erkan'ım.
Nasılsın, iyisin?
Elhamdülillah.
Erfelekli abimiz. Ee, ben seni tanıyorum. Ee, kendini bir tanıtır mısın izleyenlere?
Eyvallah. Biz e, Sinop'ta bir ilki ger- gerçekleştiriyoruz şu anda. Allah nasip ederse endüstriyel mutfakta bir ilk olduk. E, Sinop'tayız şu anda.
Neler var mesela burada? Neler satıyoruz biz? Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi burada çay ocaklarından tutun. Efendime söyleyeyim tencere olsun, lokanta malzemeleri, e, yine tabaklarımız. E,
Burada fritöz, tost, ızgara, çay kazanı, çay otomatları, döner ocakları, meyve sıkacakları, ocak, lokanta malzemeleri, fırınlar.
hepsi burada mevcut. Önceden e, yani İstanbul'a gidiliyordu değil mi? Almak için vatandaşlar.
Şimdi evet, evet artık gitmiyoruz.
Artık gitmeyecekler mi diyorsun?
Ee, kendi memleketimize getirdik bu ürünleri. Ee, Sinop'ta bir ilki gerçekleştirdik. Türkiye'nin en mutlu kentine bu ürünleri getirelim dedik.
Yine buranın esnafı e, genellikle malzeme almak için Samsun'a gidiyordu, İstanbul'a gidiyordu.
Kesinlikle il dışına çıkmak zorunda kalıyorlardı. Veya işte zaman kaybı, e, yol masrafı, emek sarf ediyorlardı. Biz de dedik ki biz bu hizmeti hemşehrilerimizin ayağına getirelim.
Valla çok güzel yapmışsınız.
Yani öyle bir hizmete adım attık ama inşallah hayırlısı olur.
Sevgili izleyenler, adres de hemen e, hamamın olduğu caddede Özbaylar Mobilya var. Özbaylar Mobilya'nın hemen karşısı, tam açık adresinde olarak geçiyordu burası.
Burası e, nedir diye, nasıldı diyelim. Meydan Kapı Mahallesi.
Şöyle e, meydan...
Daha biz de şimdi heyecanlıyız. Yeni geldik Sinop'a.
Ya ben bana bak.
Ee, İstanbul'dayız ama şimdi yani Sinop'a yeni geldiğimiz için adres nedir falan biraz şaşırdım. Ee, eyvallah.
Ben de haber vermeden geldim sana. Sürpriz yaptım.
Şey, şey oldu böyle.
Heyecan yaptım.
<laughs> Yani biraz e, farklı oldu. Meydan Kapı Mahallesi, Ergül Sokak No sekiz. Sinop.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bakın kamerayla ben şimdi şöyle hemen dışarı bir çıkayım. Bakın hemen karşıda Özbaylar Mobilya var. Şöyle baktığımız zaman ee, burası Tersane Sokak olarak da geçiyor. Hamam Caddesi'nden geldiğinizde Özbaylar Mobilya'nın hemen zaten karşısında göreceksiniz. Şöyle ben içeri bakayım neler var. En çok sevdiğim tosttur. Tost malzemeleri de burada. Hepsi de kaliteli görünüyor sevgili izleyenler. Gördüğünüz gibi Sinop'a geldiğiniz zaman e, bu tür ihtiyaçlarınız varsa mutlaka uğrayın. Yine burada lokanta gördüğünüz gibi e, tezgahından tutun işte e, döner e, ısıtmak için döner makinesi mevcut.
Döner makinesi, böreklikler, çay otomatları.
Hepsi burada mevcut.
Şurada da şöyle bir yazı var zaten. Tost makinesidir, fritöz, çay kazanı, set üstü ocak, e, plate ızgara.
Patisserie fırın, pizza fırını, kuzine.
Hepsi burada mevcut. Arkadaşımızla beraber çalışıyorsunuz burada değil mi?
Evet.
Size de kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Erfelek Dereköy'ündendir abimiz.
Eyvallah.
Sinop'a geldiğiniz zaman e, böyle bir ihtiyacınız varsa mutfak ürünleri malzemesi konusunda mutlaka uğrayın. Fiyatlar da makul zaten. Abime ben bugün bir jest yaptım, öyle bir canlı yayın yapayım dedim.
Yani şimdi <laughs> sana haber vermiştim buraya mağaza açtığımızdan ama tabii bu kadar erken geleceğini tahmin etmemiştim.
<laughs>
Bu vesileyle de canlı yayın galiba değil mi şu anda bu?
Evet, canlı yayındayım.
Ee, mübarek Berat Kandili'ni kutluyorum bütün hemşehrilerimize, tüm İslam alemini. Seni de kutluyorum kardeş.
Allah razı olsun.
Ee, Allah razı olsun, bizi e, onur ettin yani, geldin ziyaret ettin bize, çok sağ ol, var ol.
Allah razı olsun.
Ee, biz de inşallah bu hizmeti e, Sinop'ta hemşehrilerimize vermeye Bismillah dedik, devam edeceğiz inşallah, öyle söyleyelim.
Telefon numaranı da söyleyebilirsen abi.
Hemen mağazamızda inşallah, ben İstanbul'da kalıyorum çoğunlukla, mağazamızda Bilal kardeşimiz kalacak Allah nasip ederse. Artık top Bilal'de. <laughs>
sıfır beş yüz beş sıfır otuz altı otuz iki elli yedi.
Bu numaradan size ulaşabilip e, sipariş verebilirler değil mi?
Sipariş verebilirler.
Sipariş verebilirler, mağazamıza gelebilirler. Ayrıca şey var.
Teknik servis için yani bize başvurabilirler.
Yedek parça kısmında da yardımcı olacağız Allah nasip ederse inşallah. Şimdi bu yedek parça olayı da bayağı sıkıntıydı Sinop'ta hemşehrilerimiz için. Zaman kaybıydı onlar için de, dışarıdan gelecekti falan ama en azından şu anda burada bir kısmı elimizde de mevcut olacak inşallah. Ee,
İnşallah e, hayırlı olur hakkınızda. Size bol müşteriler diliyorum.
hayırlısı olsun inşallah.
Biz de şimdi başka bir çekime gireceğiz.
Sancak Endüstriyel Mutfak diyelim. Instagram adresimiz bilginiz olsun.
Sancak söyleyin.
Sancak Endüstriyel Mutfak.
Instagram adresiniz.
Aynen.
Buradan da ulaşabilirler size değil mi?
Kesinlikle evet. Buradan bizim ürünlerimizi takip edebilirler, görebilirler. Ee, en azından hızlı bir şekilde onlara da reklamımızı yapmış oluruz böyle Instagram üzerinden.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah.
Hadi hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Biz şimdi şöyle bir e, Sinop Meydanı'na doğru gidelim. Hayırlı işler diliyorum.
Size hayırlı günler diliyorum. Hayırlı kandiller. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, e, çok değerli abimizin iş yerinde ziyaret ettik. Şimdi Sinop'un farklı e, yerlerinden canlı yayınımız devam edecek. Videomuzu izledikten sonra paylaşmayı sakın unutmayın. E, bu arada tüm İslam aleminin Berat Kandili mübarek olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.